Daha yüzümü yıkayamadım. Sular donmuş. Bunu size göstermek benim için çok keyifli. Bütün arabalar bu şekilde bu soğukta. Burası eksi on şu anda. E, elim dondu. yetmiş T L evinizden yüzde altmıştan yüzde yüze getiriyorsunuz arkadaşlar. Yani bayağı ciddi rakam bu. Bir kış gününden, gerçekten soğuk bir kış gününden herkese selamlar. Saat sabah dokuz. Ee, ben Tesla aracımla böyle bir yerdeyim. Bugün burada konakladık. Doğayı göstermek istiyorum sizlere. Bakın, köpeklerimiz var. Ve ben Tesla'mı keyifli bir şekilde sabaha kadar şarj ettim arkadaşlar. Ee, hatta şöyle kapatacağım. Görebiliyor musunuz bilmiyorum ama yüzde doksan beş olmuş. Ben yüzde yüze kadar getireceğim. Ee, çünkü bugün birazcık mesafede yapacağım. Kayak merkezine de gideceğim yine. Şimdi arkadaşlar büyük bir ya büyük bir hurafe var aslında. Yani elektrikli arabalar tabii ki de kışın, kış şartlarında, bu şartlarda tabii ki de fazla yakıyorlar. Yani evet, fazla enerji yakıyorlar. Ama bu onların donup hiç kullanılamaz hale geleceğine e, delalet değil. Yani mesela birkaç tane video var bunlarla ilgili. O videoları izleyen insanlar diyorlar ki elektrikli araba kesinlikle alınmaz, kesinlikle alınmaz. Böyle değil arkadaşlar durum. Yani bunu aslında size söylemek istiyorum kesinlikle. Durum gerçekten böyle değil. Ee, çok rahatlıkla elektrikli araba alabilirsiniz. Ben elektrikli aracımı aldığım üçüncü gün bin yüz kilometrelik bir yola çıkmıştım İstanbul'dan. Hiç de tereddüt etmemiştim açıkçası. Gayet de güzel bir yolculuk yapmıştık. Evet, bebişler arkamda. Beraber sabah yürüyüşü yapıyoruz. Ortam çok güzel. Burası neresi arkadaşlar? Burası Ilgaz Yıldıztepe Kayak Merkezi'nde bulunan böyle villalar var, bungalovlar. Bunlardan beş altı tane var. Ee, bugün bir tanesinde biz kalıyoruz. Hemen kayak merkezde birazcık yukarıda. Yani çok çok kısa bir mesafe. Maksimum iki dakikada falan oraya ulaşılabilir. Kayak merkezine. Sabah yürüyüşü bence çok keyifli. Bakın şöyle ağaçların altında. Bebişler yanımda. Akşam bunları fena doyurduk bu arada. Köfteler, sucuklar havada uçuştu vallahi. Güzel oldu, keyifli oldu. Biz beslenirken onları da güzelce beslemiş olduk. Arkadaşlar, Dediğim gibi elektrikli arabalarla ilgili çok büyük yanlış algılar var maalesef. Ya bunu kırmak için bazı videolar çekiyorum. Ee, tabii ki bunda haklı olanlar da var. Şöyle var mesela. Ee, daha önceki, yıllar önceki tecrübeleriyle hareket eden insanlar var. Yani mesela bundan e, yedi sene önce işte bir Fluence, elektrikli Fluence ile tanışmışlar. Ee, marka söylemem yani zul olur mu bilmiyorum ama e, elektrikli bir, o zamanın eski geçmiş teknolojisine sahip bir arabayla tecrübeleri var. Nedir bu tecrübeleri? Ee, işte yolda kalmışlar, şarj edecek yer bulamamışlar. Türlü türlü e, sıkıntılar yaşamışlar bu insanlar. Şimdi tamam, doğrudur. Ama artık o, o, o devirde değiliz yani. Ülkede şu anda on beş bin civarı, e, A C'lerle beraber on beş bin civarı şarj istasyonu var. Ben her gittiğim ilde, yani hiç olmadık <laughs> yerlerde burada da mı var diyeceğim şarj istasyonları görüyorum. Zaten ya bunların hiçbirine ihtiyacınız yok ki. Bakın hava bu hava. Çakal sesi duydum bu arada. Çakal sesi duydum. Ama köpekler de burada. O yüzden bir şey olmayacak tabii ki. Zaten çakal ayrıca da saldırmaz. Benim korkuyla oraya gittiğimi düşünmeyin. Size başka bir şey göstermek için gidiyorum. Sonra yine gelirim buraya gerekirse. Geldiğimiz yeni teknolojide böyle bir şey yok arkadaşlar. Yani şimdi aracınızın ekranı size diyor ki yani yaza göre işte şu kadar giderim diyor ve o kadar gidiyor yani. Hani bu gerçekten korkulacak bir şey değil bana göre. Ee, evet, daha fazla yakıyor. Yaksın, sorun yok yani. Hiç önemli değil. Çakalın peşine gittiler herhalde. Ee, daha fazla yakıyor. Yaksın, çok önemli değil. Ee, bizim için bu hiç sorun değil. Sadece bizi hani yolda bırakmasın ve eksi derecelerde çalışabilsin vesaire vesaire. Sakin. Serseriler. Hele bu var ya çok serseri. Bu dişi bu. Bu da erkek. Bunlar böyle bak, bu çok sırnaşık. Bak şimdi bak. Bak şimdi bak. Ee, hayır. Hayır. Yat bakayım. Yat bakayım. Hayır dedim. Yat. Yat bakayım. Yat bakayım. Yat bakayım. Bak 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 bak. Ayakları da dikiyor hemen. Serseri. Evet arkadaşlar. Şimdi bakın gördüğünüz gibi arabam orada duruyor.
Ve ben bunu bırakın herhangi bir şarj istasyonu bulmayı veya herhangi bir, e, A V M vesaire bir şeyler aramayı. İşte ben iki yüz yirmi volt kaldığım herhangi bir evin, burası bir köy evi diyebiliriz bu arada, normal şarjıyla şarj edebiliyorum. Daha büyük bir güzellik yok ki. Yani ben her yerden şarj edebiliyorum arabamı. Şimdi ben bu araba kış mesela yazın ben bu arabayla altı yüz kilometre yaptım. Standart range'im de beş yüzlerde geziyordu. Ee, şimdi, e, ben bu arabayla şu anda işte dört yüz yapıyorsam diyelim ki, ben bunu biliyorsam dört yüzü. Ama ben bunu bilmiyormuş gibi, aa hayır canım olmaz öyle şey, orada dört yüz yazıyor ama hayır bu araba gider diyemem ya, böyle bir dünya yok. yirminin altına asla indirmeyin derim. ellinin altına bence indirmeyin hatta. Yani ellinin altına geldiyse mutlaka besleyin, e, arabanızı, şarjını. E, bunları yaptıktan sonra hiçbir sıkıntı yok ki. Bakın bir tane. <laughs> Ya komik gelecek belki bazılarınıza ama seyyar kablom var. Bobin görevi görmesin diye açtım iyicene. Ve, e, hiçbir sıkıntı yok. Ben arabamı tıkır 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 şarj ediyorum yani. Şimdi ben bunu burada yapıyorsam ki işte Giresun'da da atıyorum dağ köyünde yaptıysam e, her yerde yaparım arkadaşlar. Yani bununla ilgili derdimiz hiçbir şekilde yok ki. Bunu dert etmeye gerçekten gerek yok. Yani şu anda bakıyorum. Kapatıyorum. yüzde doksan altı olmuş. Şimdi işte bir, bir saat sonra falan. Son dakikalar biliyorsunuz çok şey oluyor. Ha evet. Bir de böyle bir durum var. Bakın. Arabanın her yeri buz, her yeri kar. Ben özellikle, e, güvenlik modunu açtım ki burada hiçbir şekilde güvenlik moduna ihtiyacım olmamasına rağmen görmek için açtım sadece. Bakın her yer buz. Gördüğünüz gibi. Her yer, her yer buz. Şöyle. Evet. Ama güvenlik modu açık olduğu için ya adam bunu bile düşünmüş çok güzel bir şekilde. Bakın burası açık ve kamera izlemeye devam ediyor. Çok güzel. Yani Tesla üzerinde konuşursak zaten çok özel bir araba Tesla. Ee, ben buna sahibim <laughs> falan filan diye söylemiyorum arkadaşlar. Tesla gerçekten çok özel bir araba. Bütün elektrikli arabaların içinde de özel bir yere sahip. Dört motorlu elektrikli arabalar, evet böyle tank dönüşü falan filan yapıyor. Çok havalılar. Çok sahip olmak isterim. Ee, umarım Tesla da bir gün onu yapar. Ama ben Tesla'dan kendi şahsi namıma Tesla'dan uzaklaşacağımı hiç düşünmüyorum arkadaşlar. Neden derseniz, e, adamın elinde trilyonlarca terabayt Görüntü var, veri var. Bunu işleyebilecek yani zibilyon tane e, mühendisi var. Yıllardır bu, bu verileri işlemeye alışmış bir ekibi var. Ve bu adamın önüne geçmek biraz zor olacak bence. Yani bu herif bu işi gerçekten biliyor e, ve yapıyor. E, yani Tesla'yı kolay kolay bırakacağımı düşünmüyorum arkadaşlar. Akşam burada neler yaşandı. Harika bir sucuk partisi vardı. Ee, şu barbeküde çok güzel şeyler yaptık. İçeride de bir tane pelet sobası var. Müthiş ama tek sıkıntı ne biliyor musunuz? Akşamleyin suyu açmayı unutmuşum ben. Suyu açık bırakmak lazım burada. Çünkü şu anda eksi on derece burası. Ee, eksi <laughs> suyumuz yok. Yüzümü yıkayamadım. Hala yüzümü yıkayamadım yani. Öyle söyleyeyim size. Böyle bir durum. Çok da güzel bir yer yapmışlar aslında. Birazcık buradan bahsedeyim size. Şöyle. Sadece barbekü kısmı dışarıda. Şu şuradan sonra işte cam mekan var. Güzelce içerisi ısıtılıyor. Pelet sobası inanılmaz yanıyor. Buraya işte böyle bir tane salıncak koymuşlar. Çok keyifli. Ve bu zilliler de buralarda takılıyorlar işte. Damlayan su oymuş burayı ya. Görüyor musunuz? Ne kadar güzel. Evet, böyle çok keyifli bir yer. Buralar kiralanabiliyor arkadaşlar. Ve buralarda çok rahatlıkla yaşayabiliyorsunuz. Kayak merkezine dediğim gibi çok yakın. Bir dakika mesafede. Ve çok keyifli evler burada. Evet arkadaşlar, durumlar şöyle. Eğer bir elektrikli araç almayı düşünüyorsanız bu düşüncenizi söylenen hiçbir şeye e, bakmaksızın gerçekleştirin. Bunun tadına varmaya çalışın. E, mümkünse gerçekten teknolojisi yüksek bir araba almaya çalışın. E, çünkü mesela dün Kastamonu'da arabamı şarj ederken e, yerli bir markanın iki tane modeline sahip e, iki arkadaş geldi. Yani yan yana geldiler zaten şarj etmeye. Hatta bir tanesi ben varım diye beklemek zorunda kaldı. Onlar gittiler, sonra yeniden geldiler. Bir tanesi normal binek bir model. Bir tanesi de hafif ticari olarak geçen küçük modellerden ve yani hakikaten isyan ediyorlardı. Şimdi bu isyanlara da sizler duydukça tabii ki de e, ne derler? Yani düşünürsünüz yani kalırım yolda dersiniz, olmaz öyle şey dersiniz, eşiniz bir şeyler söyler, e, dostunuz bir şeyler söyler. Yok abi alınmaz o araba dersiniz. Haklısınız da bu arada yani. Bu tecrübelerle konuşursanız haklısınız. Ama şimdi ben kendim kullandığım için Tesla özelinden bahsediyorum. Ve e, tarzını bildiğim için bütün arabalar adına da konuşabilirim. Şöyle bir durum var.
Yani kış şartlarında bu arabalar donmaz. Öyle bir durum yok arkadaşlar. Yani eksi kırk beşte falan filan ne olur bilmiyorum. Eksi kırk beşte zaten radyatörünüzü patlatırsınız. Onu da söyleyeyim size. Normal arabalarda da. Yani öyle ekstrem durumları falan düşünmeyin. Eksi kırk beş hayatınızda kaç sefer çıktınız? Ben eksi kırk beşe, e, eksi kırk ikiyi bir kere Erzurum'da gördüm. E, yani böyle bir dünya yok arkadaşlar. <laughs> Yani öyle standart olarak e, eksi kırkın üzerine falan çıkılan bir ülke değil burası. Yani her yerinde en azından çıkılan bir ülke değil. Hatta bunu araştırdım ben. Ee, özellikle İstanbul'da yaşıyorsanız e, eksi derecelere on gün on beş gün falan maruz kalıyorsunuz sadece. Yani e, ben buraya gelirken işte on dört derece falandı yani İstanbul. Çok enteresan bir şeydi. E, Ocak ayında. O yüzden bunlara çok fazla kasmamanız lazım. Bunları çok fazla düşünmemeniz lazım arkadaşlar. E, şöyle düşünün, bakın net olarak şunu söyleyeyim size. Bu araba donmaz. O, onu geçin. Yani Tesla üzerinden bahsediyorum. Diğer arabalar üzerinden de. Bunlar donmuyorlar. Her soğuklukta ilerleyebiliyorlar. Dediğim gibi çok inanılmaz eksi kırklar falan filan. Bunlar zaten ekstrem değerler. Bunları konuşmayalım bence. Yani eksi kırkta donuyormuş. Ya kardeşim eksi kırk. Nerede abi eksi kırk? <laughs> Deli misin? Ondan sonra ee, eksi kırk diye bir şey yok yani. Bunu konuşmayalım bence. Ülkemizde yaşanacak e, genel soğukluklarda, e, genel eksi derecelerde böyle bir sorun asla yaşamayacaksınız. Hiç kimse servise arabam dondu diye gitmeyecek arkadaşlar. Ama eğer planlamanızı doğru düzgün yapmazsanız, bunu elinizdeki cep telefonu gibi düşünün. Ya her gün yanınızda, her dakika elinizde e, ve akşam diyelim ki çalışıyorsunuz. Akşam saat beş gibi, altıda çıkacaksınız. beş gibi falan saat bir baktınız akşam da programınız var ama akşam gezmeye, eğlenmeye gideceksiniz. Dışarıda olacaksınız. Bir baktınız şarjınız yok. Saat olmuş beş, şarjınız on yedi ve e, akşam eğlenceye çıkacaksınız. Yani bir mekana da değil, dışarıda yürüyeceksiniz, gezeceksiniz, dolaşacaksınız. ona on bire kadar, on ikiye kadar sokaklarda olacaksınız. Ne yaparsınız? Bir saat daha vaktiniz var. Anında şarj etmek istersiniz telefonunuzu. Çünkü şarjsız kalmak istemezsiniz. Belki başınıza bir sıkıntı gelebilir. Ulaşmak ister insanlar size. Veyahut da sürekli siz insanlara ulaşmak istersiniz. Ya da işte sürekli videolar çekmek istersiniz. Vesaire vesaire. Telefonsuz kalmak kesinlikle istemezsiniz. E şimdi hal böyleyken bunu siz cep telefonunuz için yapıyorsanız bunu arabanız için de yapabilirsiniz. Hem de evinizden böyle bildiğiniz, bakın yani yine söylüyorum, salladığınız kabloyla bile yapabilirsiniz. Yani bunu da yapabilirsiniz e, isterseniz. E, ya da e, şirketinizde veya işte binanızda bazı düzenlemeler yaparak e, mesela bunu işte içinden çıkan şarjla hiç para harcamadan da yapabilirsiniz. Ben yapıyorum. Akşam yüzde altmıştı. Şu anda da yüzde yüze geldi. yüzde kırk aşağı yukarı bir Aşağı yukarı konuşmayalım. Bakın şimdi aşağı yukarı konuşmayalım. Hemen buradan direkt söyleyeyim. Kapatayım. otuz iki kilowatt almış. Bakın şimdi otuz iki kilowatt. Birazdan bitecek zaten. yüzde doksan yedi oldu. otuz iki kilowatt şu anda ev elektriğinden, eee, yetmiş T L yapıyor. yetmiş lira. yetmiş T L evinizden yüzde altmıştan yüzde yüze getiriyorsunuz arkadaşlar. Yani bayağı ciddi rakam bu. Çok ciddi rakam hatta. Bunu direkt içinden çıkan bataryasıyla yaptığınızı düşünün. Bir de, e, isterseniz evinize işte, e, wallbox, wall connector vesaire, e, tarzında cihazlar var. Bir de bunları bağlattığınızı düşünün. Bu sefer çok daha hızlı, e, verim alabiliyorsunuz. Mesela Tesla'da on bir kilowatt alabiliyor Tesla A C şarjdan, e, şarjdan. Şimdi, e, sizin belki, e, kullanacağınız araba yirmi iki kilowatt da alabilir. yirmi iki kilowatt çok büyük bir rakam arkadaşlar. Yani üç saatte altmış altı kilowatt alırsınız. Zaten size yeter yani. Hani çekici de gelmiyor ki bu arabalar her gün. Öyle düşünmeyin yani, çekiciyle sıfırlanmış bir bataryayla evinize varmıyorsunuz ki. Planınızı adam gibi yaparsanız bugün yüz elli kilometre gidecekseniz size, e, beş yüz kilometrelik şarj lazım değil. Anlatabiliyor muyum? Olay burada zaten kilitleniyor. Size beş yüz kilometrelik şarj falan lazım değil. O zaman siz yüz elli kilometrelik şarjla işinizi görüyorsunuz. Ee, göremediyseniz de gittiğiniz yerde bir tık daha, e, şarj alabilirsiniz. E, bu şarj işlerini mesela bir buçuk saat, bir buçuk saat. Hayır ya, öyle bir <laughs> dünya yok. Her şarjınız bir buçuk iki saat sürmüyor arkadaşlar sizin. Gerçekten, e, uzun bir range'desinizdir, yoldasınızdır. Yani hep yüzde yüze getirmek istersiniz. E, aracınızla da yüzde sıfıra çok yakın bir yere kadar gelmek istersiniz. Uzun bir mola vereceksinizdir. Bakın bu da bir strateji olabilir bu arada. Yani niye olmasın? Olabilir. Sıkıntı yok. Ben de yaptım bunu. Bir önceki videomda da o şekildeydi. yüzde iki ile geldim. yüzde yüze kadar getirdim. Yani sıkıntı yok. Bunu yapabilirsiniz. Bu da bir tercih meselesi. Ama genel manada biz işimize yarayacağı kadar şarjları konuşmalıyız. Şimdi bunu mesela elektrikli araba kullanmadan önce bilmiyorsunuz. Yani ben de bilmiyordum bunu. Ben de diyordum ki ya işte bir buçuk saat şarj olsun. Ben zaten bir A V M'ye girince abi su bile alsam, tuvalete bile gitsem yarım saatte zor çıkıyorum. Olsun abi bir saat olsun, çok önemli değil falan diye almıştım. Ama öyle değilmiş yani. Bana yetecek kadar şarj edip sonra evime gidiyorum zaten. Evimden de çok korkunç ucuz maliyetli bir şekilde, e, arabamı dolduruyorum. E, o çok keyifli oluyor. Yani bu Tesla özelinde bir şey değil. Bu bütün arabalarda böyle bu arada. Yani hiç bir şekilde Tesla'yı falan anlattığımı düşünmeyin sadece. Bütün arabalar böyle. Bütün arabaları arkadaşlar bu soğukta şarj edebilirsiniz. Bütün arabaları. Bütün arabalar bu şekilde bu soğukta. Burası eksi on şu anda. Ee, şarj edebilirsiniz eksi onda. Ee, istediğinizi yapabilirsiniz. Kilometre, e, kat edebilirsiniz. Hiçbir şekilde ne güvenliğinden ne başka bir şeyinden ödün vermez. Ne olur? Tabii ki de her şeyde olduğu gibi, e, bataryalarımız birazcık Erken biter. Bunu da zaten ekranınız gösterir size arkadaşlar. Yol bilgisayarınız. Yani şimdi şöyle söyleyeyim size. Ya hiç mi yok aranızda? Mesela ailede bir tane hız seven bir adam var. Bir tane de işte baba veya anne neyse e, sakin sakin kullanan insan var. Şimdi bunun bir tanesi normal arabayla yedi yüz kilometre yapıyor. Ya diğeri üç yüz kilometrede bitiriyor. Yok mu arkadaşlar aranızda hiç? Yaz günü de oluyor bu yani. Oğlan sizden alıyor arabayı. Gazlıyor, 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 gazlıyor. Allah Allah diyor yani. Bu araba niye bu kadar çok yakıyor? Anneye sorarsan az yakıyor. Çocuğa sorarsan çok yakıyor. Yani bunların hepsini arkadaşlar test etmeden, deneyimlemeden bence bilemeyeceksiniz ve çok mesafeli davranacaksınız. Ve bu arada mesafeli davrandığınız için de kaybedeceksiniz maalesef. Yani böyle bir durum var. Çünkü içten yanmalı arabalar, yani ben öyle düşünüyorum. İçten yanmalı arabalar aşağı doğru fiyatları giderken, gitmek zorundayken bu arada ekonomik şartların değişmesiyle ilgili de bir aşağı gidiş var. Ee, elektrikli arabaların artık hükmen yani üç sıfır galip olacağı bir döneme giriyoruz. Çünkü karşısına gerçekten rakip bulamayacak. Mesela Tesla özelinden konuşuyorum. Ee, yirmi dörtte gelir diyorlardı ama herhalde birkaç sene sürecek gelmesi. Model iki diye bir araba gelecek. Bundan daha yakışıklı, bir tık daha küçük olduğunu düşünün. Ama bunun sahip olduğu bütün özelliklere, hatta daha fazlasına sahip olduğunu düşünün. Bataryasının da yeni pillerle, e, bundan daha iyi gittiğini düşünün. Elinizde bir tane araba var. dokuz yüz bin T L ve, e, bugünkü kurla bahsediyorum. dokuz yüz bin T L ve bu araba, e, işte Polo'yu, Golf'ü, e, ezip geçecek bir araba. Kim alır şimdi onları? Yani çok ucuz bir maliyet var, e, elektrik enerjisinde. E, yani bunların hepsini değerlendirmeniz lazım arkadaşlar ve ya benim görevim de, kendi görevim de bence bu. E, sizlere birebir yaşadığım şeyleri aktarıyorum. Bu benim için çok önemli. E, o yüzden yani sizleri bu konuda olumlu şekilde etkilersem aslında keyif alırım. Ben ne Tesla ile ortağım ne başka bir şeyle ortağım. Çok güzel keyif aldığım bir teknoloji var. Müthiş seyahatler yaptığım bir teknoloji var. Ve ben bunu çok rahatlıkla işte böyle kara da girebiliyorum. Her yere de gidebiliyorum. Hiç sorun yok. Evet, ben bu bilgilerin hepsini keyifle size aktarıyorum arkadaşlar. Videolarımı umarım beğeniyorsunuzdur. Ee, güzel tepkiler alıyorum. Çok, e, güzel izlenme sayılarına ulaşıyoruz. Yani, e, bu da zaten hani beğendiğinizi gösteriyor. Ama şöyle bir durum var. Bizi izleyenlerin, benim videolarımı izleyen arkadaşların yüzde doksan yedisi bize abone değilmiş arkadaşlar. yüzde üçü aboneymiş sadece. O yüzden lütfen, e, abone olmayı unutmazsanız, hatta hemen abone ol butonuna tıklarsanız gerçekten çok mutlu olurum. Çok keyif aldığım bir arabayı, çok keyif aldığım bir teknolojiyi sizlere aktarmak gerçekten beni mutlu ediyor arkadaşlar. İlerleyen videolarda görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Üşütmeyin. Ben çok üşüttüm. Daha yüzümü yıkayamadım. Sular donmuş. İnanılmaz bir şeydi. Görüşmek üzere arkadaşlar.
Sular donmuş. <laughs> Ya çok iyi değil mi ya? Şuna bakar mısınız?